Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Ç S S'den bahsedeceğim. Çalışılacak soru seansı. Bu şekilde hızlı bir şekilde netleriniz artacak. Bunu başka videolarda da değindim. Bunu hatta bir videoda uzun bir şekilde anlattım ama son ay oldu olduğunuz için, vaktiniz değerli olduğu için on altı dakikaydı video. Şu an üç dakikada beş dakikada özetleyeceğim işi. Ve bu bir ay içerisinde bir yirmi otuz tane daha video atacağım. Yani her gün ortalama herhalde bir tane video atmayı planlıyorum. Hem sınava hazırlık, hem kafanızı hazırlama, hem motivasyon falan filanla ilgili, hem de taktiklerle ilgili, sınavla ilgili. Başlayalım şimdi Ç S S'ye bakmaya. Şimdi Ç S S ne oluyor? Çalışılacak soru seansı oluyor. Çalışılacak soru seansı ne oluyor? Emin olamadığınız, bilmediğiniz tüm soruların fotoğrafını çekiyorsunuz, galeriye atıyorsunuz. Bunları fiziki de olarak toplayabilirsiniz ya da deftere de kaydedebilirsiniz oradaki bilgileri. Önemli olan buradaki e, onları tekrar etmeniz. Bu soruları çözümlerini tabi yazıyorsunuz. Soruyu yanlış yaptınız, bilemediğiniz soruya çözümlerden falan filan. Ee, daha sonra bunları tekrarlıyorsunuz çalışılacak soru seansında ya da direkt o soruyu yanlış yaptığınız o konuyu ya da direkt o e, üniteyi komple ya da o konunun o soru tipini direkt çalışıyorsunuz. Çalışılacak soru seansı bu oluyor yani. Her gün içerisinde, her gün yani bu son otuz günde ya da yirmi dokuz günde daha doğrusu ayıracağınız iki üç saat, beş saat. Yani son günlerde de zaten çok daha fazla olacak. Bu neyi sağlayacak size? En temelde aynı hatayı bir kere daha yapmamanızı sağlayacak. Zaten öyle de bir söz var. Diyor aynı defa aynı hatayı defalarca tekrar tekrar yapmak aptallığın göstergesidir diyor. Hatalarından öğrenmek aklın göstergesidir diyor. Başkalarının akıllarından yararlanmak zekanın göstergesidir diyor. Şimdi buradan şuraya bağlayalım. Şimdi Murat Can Kocakulak var. Onun e, galeri şeylerini, hesabını takip ederseniz orada paylaşmış bir üç dört gigabayta yakın. Yani yapamadığı tüm soruları çekmiş. Bu dediğim şeyi adam bir sene boyunca yapmış. Bayağı bir soru hazinesi var. Bunları gözden geçirebilirsiniz. Bir ikincisi de ben de buraya bir link koyacağım. O linkte benim de Ç S S'ler olacak ve benim de Ç S S'ler olacak ve benim özetler de olacak orada. Onlara da bakabilirsiniz ve bunları bol bol tekrarlayacaksınız. Böyle yaptığınız zaman sorulardan öğrenmiş olacaksınız. Böyle yaptığınız zaman aynı hatayı bir daha yapmamış olacaksınız. Çünkü onu beş on kere belki tekrarlamış olacaksınız. Matematik içinde sil çöz bir daha çözmeniz lazım. Yani o çözümü bir fotoğrafını çekip daha sonra silip sizin bir daha çözmeniz lazım. Ki kafanıza yerleşecek, yani onu öğreneceksiniz. Tabii matematikte temelde bazı dört beş tane sebepten dolayı da hata çıkıyor. Onunla ilgili videolarım da var. Ya bu videonun açıklamasında tüm videoları ekleyeceğim yine. Neden hata yapıyorsunuz? Neden matematik netiniz artmıyor ile ilgili. Şimdi bilmediğini kabullenmek en önemlisi, en kısa zamanda neti arttıracağınız, hatta birçok hayat felsefesi aslında da. Yani bilmediğinizi kabul etmek o kadar hızlandıracak ki ve stresinizi azaltacak ki sizin. Şöyle bu da.
Bilmediğini kabullenmekle bilmek başlıyor. Bilmediğini kabullenmek nedir? Bilmediğiniz her şeye, emin olmadığınız her şeye B yazıyorsunuz, bilmiyorum yazıyorsunuz ya da soru işareti bırakıyorsunuz. Her şeye, her soruya, her bilgiye. O soruyu çözmeyin demiyorum. O soruyu işaretleyin ama onun yanında bir soru işareti olsun. O soru işareti olan yere çalışırsanız kaygınız gider, stresiniz gider. Çünkü bilinmeyen, bilinmezlik, belirsizlik sizde stres yaratıyor. Bunu ortadan kaldırmanız lazım ve o bilgiler karışmış olabilir, yanlış öğrenmiş olabilirsiniz. O bilgiler çok önemli. O bilgileri tekrarlamanız ve kafanıza yerleştirmeniz gerekiyor. Kafanıza yerleştirmeniz için Ç S S en önemli şey. Ve bunları bol bol tekrarlamak ve o bilgiye direkt, o noktaya direkt çalışmak, o spesifik noktaya çalışmak. Yargılamayı bırakın. Yargılama ne? Doğru yanlış önemli değil. Direkt o sorudaki o bilgi, o bilgiyi öğrenmek. Yani o şık hatta yani bir iki üç varsa mesela birdeki şey bilmiyorsunuz, o zaman biri direkt öğrenmek için o soruyu çözüyorsunuz. Ya da mesela yani o sorudan A B C'den C'yi bilmiyorsunuz, o zaman C'yi öğrenmek için o soruyu çözüyorsun. Yani şu an yüzlerce doğru yap hiçbir anlamı yok. Soru atlama taktiği de bununla ilişkili. Yani binlerce doğru yap hiçbir anlamı yok. Yanlış yaptığının ama anlamı var. O yanlış yaptığını sınavda da yapabilirsin çünkü. Doğruyu zaten sınavda da yapacaksın. Ya bundan dolayı ego tatmini için, ona ihtiyacı için soru çözmemek lazım. Bu ne demek oluyor? Bu iyi, oh oh doğru yapayım, iyi yapayım, kendime inancım gelsin, işte yüksek net yapayım. Düşük geldiğimde moralimi bozayım, yapamayınca kendime kızayım. Bunlar saçmalık, bunları bırakmak lazım. Her soru size bir şey öğretebilir. Her sorudan, her doğrudan bir şey öğrenmeniz lazım. Net önemli değil. Her sorudan öğrenme önemli. Her sorudan öğrenmede oradaki bilgileri yazıp ya da o bilgileri direkt sorunun üzerine yazıp sorunun üzerine yazdıktan sonra o soruyu tekrarlamaktır defalarca. Böyle olduğu zaman dediğim gibi netiniz artacak. Ha, bilmiyorsunuz ama öğreneceksiniz her şeyi ve bilmediğinizi kabullenerek olacak bu da. Evet, asıl amaç öğrenmek. Testlerde araç, denemelerde araç, denemelerde e, dediğim gibi belli taktiklerinizi uygulamanız lazım denemelerde. Deneme taktiği videom da var. Ama e, hızlıca bahsedersem önceliklendirip soruları e, ve uğraştıracak soruları daha sonraya bırakıp mesela ya da önce onlarla uğraşıp sorularla uğraşmak yani ve sınavın düzenini bozmak. Yani kendinizi tanıyarak sınava yaklaşmak. Kendi güçlü yanınızda sınavla uğraşmak. Yani güçlü yanlarınızı önceliklendirip direkt onları yapmak aslında. Yaptıkça ve de motive olmak. Ve de takılmayı bırakmak aslında sorularda falan filan. Yani ve deneme sorularında karışan konuların ve kanışan soruların direkt tespit edip onların giderilmesi aslında. Ya bu şekilde netiniz her denemede artacak. Çünkü bir şeyler öğrenmiş olacaksınız. Ya aynı hatayı defalarca tekrarlamayacaksınız. Çünkü bir şeyler değiştiriyorsunuz artık. Bu aynı şekilde o soruya takılmamanızı da gösteriyor. Yani aynı soruyu defalarca tekrar tekrar denemenin de bir anlamı yok. Direkt boş bırakıyorsunuz çünkü o soruyu yapmamanız için temelinde yatan sebep ya bilmiyorsunuz ya okumadığınız soruyu ya streslisiniz diye oluyor ya da işte o beceriye sahip değilsiniz ya da farklı bir çözüm olacak. O şekilde yani o çözümü bilmiyorsunuz o şekilde düşünmeyi. Ya bunları göz önünde bulundurursanız eğer yani çok hızlı bir şekilde bir yapabilirsiniz. Bilmediğini geç. Direkt geç. Ha bu demek değildir ki uğraşma. Uğraş ama Yani çözüme bakmak, çözümden öğrenmek bir şey değil. Yani çözümden öğrenmek de şöyle olur ama. Çözümde yapıyor, o bir kere tekrarlayayım, tamam bir daha tekrarlayayım. Senin yapman lazım. Senin yapman da onu silip kendin çözmen lazım. Yani iyice onu öğrenmen lazım. İyice oturacak, sen yapacaksın. Sen yapamıyorsan hoca zaten yapıyor. Yani hocadan öğrenme böyle olacak. İşte asıl hedef evet, sınavı kazanmak. Onun için net yapmanızın da bir önemi yok. Doğru yapmanızın da yanlış yapmanızın da. Tek önemli olan yanlışlarınız değil boşlarınız. Zaten benim o şeylerime de bakarsanız atacağım Ç S S'lerdeki şeylerime edebiyatla ilgili. Ya bir testte mesela on soruluk testte sekiz tane yanlışım var. Ha, eskiden olsa kendimde yer bitirirdim yani ama ve çok da stres yapardı. Gerek yok buna. Çünkü ben bu sekiz soruyu artık öğreneceğim. O zaman benim öğrenecek sekiz tane sorum var. Yani benim elli sorudan on tane yanlışım varsa benim o on tane soru ilerletecek. Ya boş soru çözmenin bir anlamı yok. Boş soruda iyi olduğum şeylerle sürekli uğraşmaktır. Soru atlama taktiği de burada oluyor işte. Ya direkt zayıf olduğunuz konularla uğraşma. Zayıf olduğunuz yerleri telafi etmek. Direkt o konuya, o soru tipine, o yere doğru gitme. Ha bazılarında mantıklı boş atlamalar da yapabilirsiniz. Mantıklı atlama da şu oluyor. Ya sınavda kaç senedir çıkmamış. Çıkma olasılığı düşük. O konuyla uğraşma o zaman. Zayıf olsa da uğraşma. Ya çıkma olasılığı yüksek konularla uğraş, bilgilerle uğraş mesela. Aynı zamanda hani ya S hakkı da bahsetmiştim savaş taktiği videolarımda. Şu oluyor da. Ya bir on tane yapamama kendine hakkı tanı. Ya bu neyi sağlayacak? T Y T'de özellikle. Yani e, kafan rahatlayacak. Ya her şeyi yetiştirmek zorunda değilsin. Ya elinden geleni yapman lazım. Zaten bugüne kadar çalıştın. Bugüne kadar çalıştığın meyvesini yesen yeterli olacak sınavda. Ama tutup da mükemmel beklemen kendinden. Her şeyi, tüm soruları görmeye beklemen bu saçmalık. Yani soruları önceliklendirme burada devreye giriyor. Sorumalı, soruları önceliklendirirsen eğer o zaman direkt yani yapabileceğin şeyleri belirleyip direkt yapabileceğin şeylerle uğraşacaksın. İşte mükemmelliyetçiliği bırakmak da şu oluyor. Hatadan korkmayacaksın. Hata yaparak öğreneceksin yani. Bilmemekten de korkmayacaksın. Direkt üzerine gideceksin ya bunların. Hata yaptıkça öğreneceksin. Zaten öğrenmek eşittir hata yapmak. Hata yapmak eşittir öğrenmek. Eğer düzeltirsen, değiştirirsen bir şeyleri. Ama öğrenmezsen de tekrar tekrar aynı hata yaparsın. Ama hata yapıyor olman öğrendiğini gösteriyor. Ya bunun için suçlamanın bir anlamı yok. Ha, mükemmele ulaşabilirsin ama bu kendinle savaşarak olmayacak ya da e, sonuç odaklılık olmayacak. Süreç odaklılık olacak. Süreç odaklılık öğrenmedir. Sonuç odaklılık nete göre kendini yargılamaktır. Ya sonuç odaklılık aynı zamanda sürekli streslidir çünkü kontrol etmeye yani kontrol yanılgısına düşer. Hepsini yetiştireceğim, her şey olacak. Geleceği hükmedeceğim. Bu senin stresini oluşturan temel şey. Bunu bırak.